Biz bu yapıyı aslını korumak suretiyle bir tadilata aldık. Bodrum katında otopark, giriş katı dediğimiz alanda ise yeme içme ve esnaf dükkanlarını konumlandırdık. Ayrıca yapının teras katında açık hava tasarım pazarları, kent günlerinde kullanabileceğimiz açık hava oyun alanları konsepti geliştirdik.
Bu binanın varlığı mahallemiz için gerçekten sıkıntıydı. Tehlike arz ediyordu aynı zamanda. Virane halindeydi burası. Şu an için çok güzel bir yapı, güzel yenilikler olacak, dükkanlar olacak, esnaflar için, mahalle için iyi olacak. Artı etkinlikler olacak sanırım. Mahallemiz halkı da özellikle bayanlar benden isteklerde bulunuyorlar. Güzel şeyler olacak.
Burası bize güzellikler katacak. Daha önceki sıkıntıları şöyle, güvenlik bakımından iyi değildi. Sel baskını falan oluyordu. Harabe dükkanlarımız vardı. Müşterimiz fazla gelmiyordu. Ama şimdi yeni güzel olursa müşteri potansiyelimiz de artacak. Tekrar geçmemiz güzel olacak. Bu yani bir Esat Semtane buraya bir güzellik katacak. Hareketli olmasını sağlayacak. Öyle bir beklentimiz var yani.